Kıymetli dostlarım, bugün burada hepimizin ortak meselesini konuşuyoruz. Savunmamızı, Kaan'ı, İHA'larımızı, SİHA'larımızı. Bunlar sadece bir araç değil, bağımsızlığımızın, onurumuzun, özgür yaşama kararlılığımızın sembolleri. Bunlar ne siyasi iktidarların, ne muhalefetlerin, ne partilerin. Bu projelerin tamamı milletin projeleri ve milletin vergileriyle finanse edilen projeler. Yani her bir çocuğun, her bir e, gelecekte doğacak çocuğun hakkı olan projeler. Unutmayalım, savunma demek yalnızca gökyüzünde uçan uçaklar, sınırda nöbet tutan askerler, füzeler değildir. Savunma aynı zamanda adalet demektir, hakkaniyet demektir. İnsan onuruna sahip çıkmak, yarınlarımızı korumak, güzel yaşama ve refahı hedeflemek demektir. Eğer toplum olarak birbirimize güvenmezsek hangi silah bizi koruyabilir ki? Eğer birlikte yaşama tutkumuzu kaybedersek hangi teknoloji geleceğimizi garanti altına alabilir? Hangi zenginlik? Burada siyaset kurumuna sesleniyorum. İktidar ya da muhalefet, milli savunma meseleleri bir partinin değil, milletin meselesidir. Eleştiri yapalım ama yıkmayalım, tartışalım ama kutuplaştırmayalım. Çünkü bu projeler yalnızca bugünün değil, çocuklarımızın, torunlarımızın da geleceğidir. İktidar, muhalefete projeler konusunda daha sık bilgilendir, bilgi vermeli. Hesap verebilirlik ve şeffaflık yürütülen süreçlerin ana ekseni olmalıdır. İktidara düşen, övünecek seviyeye gelen milli savunma projelerimizin başta tarım olmak üzere orada da teknoloji yaratıcı mühendislik olarak kullanarak e, tarımı da savunma sanayimiz gibi ayağa kaldıracak atılımların yapılmasıdır. Gıda ve su geleceğin en önemli savaş nedenlerinden olacak. Buna sahip olan uluslar zenginleşecekler. Muhalefet de milli dava ve projelerde yapıcı bir dil kullanmalı, eksikleri propaganda aracı haline getirmemelidir. İktidarı her seviyede açıklamaya zorlamalı, istişare ve bilgilendirme mekanizmalarının özellikle mecliste kurulmasına öncü olmalıdır. Milli projeler siyasetin ne iktidarı ne muhalefetin kürsü oyuncağı haline gelmemelidir. Ve vatandaşlarımıza hepimiz büyük sorumluluk, hepimize büyük bir sorumluluk düşüyor. Hangi görüşten, hangi inançtan olursak olalım ortak değerlerimize sahip çıkalım. Çünkü savunma sadece sınırlarımız değil, komşuya uzattığımız eli, soframızdaki ekmeği, çocuklarımızın huzurlu uykusunu da korur. Vatandaşlarımızdan beklentimiz provokasyonlara gelmemeli, gelmemeleri, bilgi kirliliğine karşı uyanık olmalarıdır. Gerçekleri araştırmalı, sorgulamalı ve milli davalarımıza sahip çıkmalıdırlar. Çünkü bu ülke hepimizin, bu başarılar hepimize ait. Gelin tartışırken nefret değil ortak akıl üretelim. Eleştirirken kin değil yapıcı fikir sunalım, kamplaşmayalım. Savunmayı yalnızca bir silah yarışı değil, barış içinde yaşama iradesinin, demokrasimizin, geleceğimizin güvencesi olarak görelim.